Sayın seyirciler, yirmi beşinci dönem parlamentosunda Türkiye demokrasi tarihinde bir ilk yaşandı. yedi Haziran'da seçilenler sadece yaklaşık beş ay milletvekilliği yapmış olacaklar. Bugün de son kez meclisteydiler. Zaten kendileri de şöyle bir tanım kullanıyor. Biz e, askerlik, kısa dönem askerlik yaptık diyorlar.
yirmi beşinci dönem yirmi beş saatte bitti.
Bedelli yaptık biz. <laughs> Kısa dönem.
Mecliste beş aylık kısa dönem vekillerin sitem dolu ve iğneli sözleri, bir de genel kurula gelmeyen M H P liderinin bu pozu çok konuşuldu. M H P'nin sosyal medya hesabından paylaşılan bu fotoğraf konuşmalarında Kasımpaşalıyım vurgusu yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yanıt olarak yorumlandı.
Anlayan anlar yani, evet.
Başında kasket, omzunda palto ve elinde tesbihle poz veren Bahçeli'nin fotoğrafının altında İstanbul'un bütün semtlerini iyi bilirim, Karagümrük'e de sevdalıyımdır notu dikkat çekti.
Karagümrük'e sevdalı olduğunu ifade ediyor. Kim ne, ne, nasıl bir mesaj almışsa almıştır.
Türkiye bir Kasım'da yeniden sandık başına gidiyor. yirmi beşinci dönemdekilerin bazıları da tarihe en kısa dönem vekiller olarak geçecek.
Cumhuriyet tarihinin en şanssız vekillerinden bir tanesiyim herhalde.
Bedelli yaptık biz. <laughs> Kısa dönem.
Tekrar listede var mısınız?
Yok, ben listede yokum. Onun için diyorum ya, bedelli yaptık.
Yani, Peki ilk döneminiz miydi bu?
<laughs> Kısa dönem. İlk dönemimizdi.
Hükümet kurdurulmadı.
Rüveyde Gülseren Işık da beş aylık vekillerden. bir Kasım listesinde yok.
Hayırlı olsun diyorum. Ne diyeyim? <laughs> Aslında çok güzel bir potansiyelle başladı diye düşünüyorum ben. Güzel şeyler çıkabilirdi.
C H P birkaç değişiklik dışında yedi Haziran aday listelerine dokunmadı. Bahçeli'nin ve Demirtaş'ın değişiklikleri de çok sınırlı. Ama AK Parti listesinde tekrar aday olamayan çok vekil var.
Tekrar aday mısınız?
Ben yok şu anda e, aday değilim.
Yani,
Onu sonuçta takdir edenler öyle takdir etmişler.
Tekrar listede var mısınız?
Hayır.
Bir burukluk var mı?
evet. Yok, hayır. Siyaset sadece parlamentoda yapılmaz.
Aslında dört partinin koalisyon olması gerekiyordu.
yirmi dördüncü dönemin çoğunu hapiste geçiren, yirmi beşinci dönemi pas geçen C H P'li Balbay yirmi altıncı dönemden umutlu.
İnşallah bu dönem tam yaparız diye e, düşünüyoruz.
Gelelim seçim tartışmalarına.